Yükselmiyor. Hocam neden benim aldığım altcoin yükselmiyor? Ya da hocam alıyorum düşüyor. Böyle düşünen arkadaşlar varsa ilk öncelikle arkadaşlar aldığı altcoin'leri bence tam bilmiyordur. Veyahut da hani piyasa güzelken, piyasa harıl harılken eğer aldığınız altcoin yükselmiyorsa bilin ki zaten o altcoin'den bir hayır gelmiyor. Veyahut da piyasa düştüğünde evet o da onun da düşmesi gayet normaldir ama piyasa yükselişinde tekrardan hemen toparlanmıyorsa o altcoin'e çok fazla güvenmeyin. Çünkü o hani boğada da çok fazla bir şey yaşatmaz sizlere. Özellikle altcoin'lerin boğası da çok fazla böyle bir şey yaşatmaz size. Çünkü piyasa giderken de gitmiyor. Piyasa düşerken de sağlam düşüyor ve o altcoin'den çok fazla bir şey beklemeyin. Bir de çok soru aldığım sorulardan bir tanesi. Hocam ben neye elimi atsam düşüyor. Arkadaşlar aslında öyle değil. Neye elinizi atsanız, birincisi bunu diyen arkadaşlar yani muhtemelen piyasaya yeni giren veyahut da